Evet efendim, e, yine diğer bir konu başlığını açalım hemen. E, otomatik bilgi paylaşımı acaba ne durumda? Şu an herhangi bir bilgi paylaşımı oldu mu?
Bugüne kadar şahsıma Ali bizim evraklarımız, bilgilerimiz paylaşılmış Finanzamt'la diye bir telefon da almadım. Hı hı. Bir yüz yüze müracaat da olmadı. Tabii ki şimdi kanun var ortada. Ne diyor? bir bir iki bin on sekizden itibaren yaklaşık yüz otuz altı ülkenin imzalamış olduğu uluslararası bir sözleşme var.
Var, evet.
Bu sözleşmeye istinaden de devletler asla acele etmezler zaten. Neyde acele etmezler? Denetimde acele etmezler. Çünkü o ülkede yaşayan bir vatandaş nefes aldığı süre içerisinde her zaman denetime tabidir. beş yılda geriye doğru denetler, on yılda geriye doğru denetler. Sen şimdi Finanzamt, Maliye Bakan, e, yaşadığımız şehrin Finanzamt'ı bir adrese, adresimize yazı gönderse yok ben gelmeyeceğim mi diyeceğiz. İmkanı yok. Mutlaka yazılı bir cevap vermek zorundasınız savunmanıza. Aynen bu durum geçerli. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde de altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun dokuzuncu maddesi diyor ki yurt dışına yapılacak veri aktarımlarında süreç nasıl işleyecektir? Madde bir. Vatandaşın rızası olmazsa hiçbir bilgisi yurt dışına aktarılmaz diye çok güzel bir madde koymuşlar. Aksi davrananlar hakkında da iki yıldan dört yıla kadar hapis cezasıyla ceza davası açılır. Kesilen ceza da paraya dönüştürülemez. Yani yatarlı cezadır. Burada da bağlamış aksi hüküm yapacak kişileri.
Evet.
Tabii ki biz bu işlemleri burada konuşuyoruz, düşünüyoruz. Evde vatandaşlarımız e, odalarında bizleri izlerken e, yorumluyor ama otururken de kimse kimseye işlem yapmıyor Eylem Hanım. Yazılı olarak beyan etmemiz gerekmektedir bunları.
Doğru.
Yazılıdan kastım ne? Bu kanunu belirten artı bu kanundaki hangi maddeye istinaden bu hakkımızı kullandığımızı Ankara'da Hazine ve Maliye Bakanlığı Dış İlişkiler Daire Başkanlığı'na yazılı olarak beyan etmemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na beyan etmemiz gerekiyor ki Kişisel Verileri Koruma Kurumu iç hukukta yürüyen varlıkların paylaşılmasını gizler. Hazine ve Maliye Bakanlığı ise dış hukukta, yani başka ülkelere veri aktarımına yetkilidir. Burada anlaşıldığı üzere yapılması gereken işlem yazılı olacak. Bizzat dilekçe beyanı, kişinin T C kimlik numarası, yaşadığı ülke adresi bunlarla yapılacaktır. Bu işlemlerde de ben vatandaşlara hizmette bulunuyorum. Bilinmesinde fayda var. Şahsıma WhatsApp'tan ulaşırlarsa ister emeklilik işlemleriniz için. İşte ekranda yönetmenimiz de gösteriyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Dış İlişkiler Daire Başkanlığı, Avrupa'dan sorumlu e, ilgili birimin vatandaşlara göndermiş olduğu yazılı belgedir. Bakın bunun son satırında diyor ki yapılan tüm işlemler yasal mevzuat çerçevesinde yürütülmektedir. Şimdi yasal mevzuattan kastım da yasaya atıfta bulunmuş. Bakıyorsun yasa ne diyor?
Evet.
Vatandaşın rızası olmazsa hiçbir bilgisi yurt dışına aktarılmaz diyor. Bu işlemin haricinde size kim ne söylerse söylesin cebinize bakıyordur sevgili izleyicilerimiz. İtibar etmeyin.